Erdem. Maç nasıldı senin için? Kaçma kameralardan. Kameradan kaçıyor, röportaj yapıyoruz.
Şeytanın bacağını kıramadık. Bu hafta da yenildik.
Bir sakatlığın vardı, zorlandın. Ne düşünüyorsun?
Evet biraz elim ağrıyordu ama elimden geleni yaptım. Tam anlamıyla.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Oğuz, ilk defa geldin. Zevk aldın mı?
Çok pis yendiler bizi.
Mutlu oldun mu?
Çok pis yendiler. Ben bir daha gelmiyorum.
Güzel maç. <laughs> gel gel.
Şöyle yapalım.
Hakemlik nasıldı?
Hakemliği boş verelim. Senin duygularını alalım. Takımın kaybetti.
Ee,
Kaptan olarak çok
ben bayağıdır röportaj vermiyorum. Ne söyleniyor buralarda bilmiyorum. Geçelim.
geçelim mi?
Çok iyi savaştın ama olmadı.
Evet, teşekkür ederim. Ya e, evet çok bir set alsaydık en azından biraz gaza gelebilirdik ama onu da alamadık.
Son set böyle oluyor gibiydi.
Evet olmadı. Bu akşam böyle.
Teşekkürler. Büşra sen ne düşünüyorsun?
Çok keyifliydi. Yendik, mutluyum.
Kazanan takımdaydın.
Herkesin eline sağlık.
Tebrikler. Zeynep?
5-0 yenildik galiba. Ben saymadım.
E, Söylemeseydin bunu. Neden söylüyorsun?
Dur sil onu sil sen. Ee, çok güzeldi ama maalesef yenildik.
Senle ben iyi bir ikiliydik.
Biz hep ikiyiz onlar hiç yani hep boşa sallıyorlar.
Geri kalan boş. Aynen. Çiğdem nasıldı?
Çok iyi bir maçtı. Keyifliydi. Yine yendik.
Yine.
Fatih kazandı kayda geçti.
Oo. <laughs> Pardon.
Yine kazandık. Rakibi tebrik ediyorum. Takımla gurur duyuyorum. Diyeyim ben de.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Dur. Ayşen?
Çok kazandık.
Çok kazandınız.
Evet, e, Fatih, Ace Fatih bu maçta.
Ace kralı.
Evet, bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her iki tarafa da harika bir maçtı. Çok eğlendik.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Levent, nasıl bir maçtı?
Bugün bir yapı vardı. Yapıya karşı kaybettik.
Teşekkürler.
Fatih Fatih.
Nasıldı maç?
5-0'dı. Kolaydı. Fatih'i tebrik ediyorum. Takımı tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün yendik ama çok yendik. Fazla yendik.
Yani evet, sen uzun bir zamanın intikamını almış gibisin.
4 değil, 5 değil. Ama işin garip tarafı şu.
Kaybettikten sonra.
Büşra eğitim eğitime gitmeye başladı.
Hangi Büşra?
Büşra Öz.
Hangi Büşra?
Büşra Öz. Eğitime gitmeden önce en azından arada set falan alıyordu. Şimdi 5-0 <laughs> yenildi buna diyecek bir şey yok. İkinci olarak Hakan'a buradan çok selamlar. Adam Katar'a gitti.
Unutmazmış arkadaşını da.
İki, haf- iki hafta Katar'da kaldı. Geri geldi. Sanki Katar'da hiç konuşmamış. Bir röportaj verdi. Yarım saat. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yarım saat yani. Vallahi bugün çok keyif aldık ya. Çok yendik.
Fotoğraf çekeceğiz.
Hele uzun yenilgiden sonra böyle çok yenmek çok iyi. Doruk teşekkürler hakemlik için.
Tamam teşekkür ederiz. Fotoğraf çekeceğiz artık.